Ayağının tozuyla. Nasıl da Antakya Vasfiye teyze?
Ay ne üzüldüm, ne üzüldüm. Ne çektim ben Servet sen?
Ay dakika bir. Ne oldu ki?
Antakya'da senin dedikodunu yapacağım. Hangi Servet diye soruyorlar. Şemmuzgil'in Servet diyorum. Kocan olmasa seni tanıyan yok.
E ne olacak ki?
Balıkesir'de senin dedikodunu yapıyorum. Hangi Servet diye soruyorlar. Tombik Servet diyorum. Kilon olmasa seni tanıyan yok.
Hayda.
İstanbul'da senin dedikodunu yapacağım.
E?
Koca şehir senin dedikodunu takıp hangi Servet diye soran bir Allah'ın kulu yok.
Ne yapayım? Seri katil mi olayım herkes tanıyacak diye?
Hayır, Balıkesir'de annemi tanırlar da eski kızlık soyadıyla tanırlar.
Nereden bileceğiz onu milattan önce? Servet, seni tanıyan eden yok be. Sen öldüğün zaman mezar taşına bir garip Servet yaşadı, göçtü. Arkasından el salla yazacaklar mecbur.
Niye garip yazsınlar canım?
Bence garip bir tipsin.
Anne benim o yüzden çift soyadım var. Hayır, çevrem geniş ya. Eski tanıdıklar daha kolay koordine kuruyor.
Acaba ortaya kızlık soyadım mı yazdırsam Gülistan? Ay benim nüfus neredeydi en son? Antakya'da mı burada mı acaba?
Of! Ne uğraşacaksın Servet? Servet ne koca baş olacak da başın göğe erecek. Senin eski soyadın ne?
Uzun kulaklı.
Servet uzun kulaklı koca... Aa!
Akşamüstü gelir seni alırım. Birlikte nüfus müdürlüğüne gideriz.
Canım kızım. Hep Nur Hayat'tı Rıza'nın olayı zaten yıllardır.
Ama Deniz öyle bir geldi ki... öyle gösterişli sarışın falan olunca maşallah.
Eksik olmayın.
Nur Hayat kurallı, kaideli yavrum, yazık. Deniz serbest, rahat.
Rıza da ona kapıldı zahir.
Deniz neye kapıldı onu merak ediyorum.
Nasıl?
İyi, geç olmadan aklı başına gelmiş. Ya benim kızım?
<laughs> Anneciğim.
Verdik bu tümöre, hadi geçmiş olsun.
<laughs> Ay, ay anneciğim olur mu öyle şey? Sen de tanıyınca çok sevmiştin ama.
Ne sevmesi ayol, Deniz yoldaymış diye mecburen verdik seni.
Apar topar düğün yaptık ya kızım.
Aa, anladım.
Niye boğacak gibi bakıyorsun? Ben 100 yaşındayım. Keyifli muhabbet varsa hiç ağzıma tutmam, dalarım.
Vah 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 hemşire. Ay Allah kimselere göstermesin.
Ay anneciğim hatırlamıyor musun? Deniz 7 aylıkken doğdu. Yanlış biliyor efendim.
Aa, nikahsız gezerken mi? Aa, <laughs> affedersin de fırında çörekler pişmiş. <laughs>
Hayır efendim, nişanlıydık. Düğünü erken aldık. Ne var bunda?
Ay yok bir şey yok ya. Size uygun.
Bize ters sadece.
Yok yok yok. Bizim anlayışımız, bizim yaşam tarzımız çok farklı. Çok.
Ah, Vasfiye geldi zar. Ay çok üzüldüm. Neyse aramızda kalır bu. Hem sonradan da nikah olduysa. <laughs> Ay Vasfiye ne demek oluyor şimdi bu?
Nüfus memurunun demesine göre Şehmuz Bey'le resmen evli değilsiniz demek. Kız o değil de erkek çıkmana çok şaşırdım.
Nasıl şey o ya? Anlamadım ben başıma geleni.
Yahu oradan oraya nüfus taşınırken bir yerde sen erkek yazılmışsın, nikahınız geçersiz.
Ay.
Hadi gene iyisin Servet, bekarlık sultanlıktır.
Ay deme öyle ya, ay deme ya, bayılacağım ben ya.
Kız sağlam tut kendini. Asker kaçağısın. Yarın öbür gün askere alırlar da komando yaparlarsa ne olacak? Ay Servet sen.
Ay Vasfiye, Şehmuz'a nasıl diyeceğim senle nikahsız oturmuşum yıllardır diye.
Kız sen oldun artık diye adam seni sokağa atmasın. O değil de esasen erkek olduğunu nasıl söyleyeceksin o da var.
Ay Vasfiye neler geldi başıma böyle.
Hayır asıl bana oldu olan. Kaç kere senin yanında açıp donumu naylon çorabımı düzelttim. Meğer erkekmişin Servet. Ay bir duyan olsa. Allah!
Ay hiç gülecek halim yok Vasfiye. Acaba kayıt Antakya'dan buraya gelirken mi yanlış yazıldı? Ha?
Servet ben seni duymuyorum. Ne bu böyle be? Su akar deli bakar. Geldiğimden beri 3 kere çişe gittim. Sonda taktıracağım artık size gelirken Servet. Üf, üf, üf.
Biz nikah yaptırdıydık Vasfiye. O vakit neden demediler bize geçersiz diye? Ha?
Servet duymuyorum. Allah aşkına açık bağır.
Vasfiye!
Şehmuz'la resmi nikahım yoksa ben 40 yıldır ne oluyorum?
Ülkenin en kıdemli kapatması oluyorsun Servet.
Kız, elin adamıyla yıllardır dost hayatımı yaşamışım o zaman.
Ay! Sen de az değilsin Servet.
Ah, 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 ah,
Vah, vah, vah!
Ay bu nasıl olur hemşire? Şoktayım yani. Skandal! İstemeden kulak misafiri oldum. Ay vah vah vah, çok üzüldüm doğrusu. 40 yıl nikahsız yaşamak. Şehmuz Bey mi istemedi?
Yok canım. Nüfusta yanlış yazmışlar. Baktıracağız.
Vallahi zamanın çok ilerisinde bir durum. 40 yıl sen birlikte yaşa, iki de çocuk doğur. Bre, bre, bre.
İki çocuk yapmış adam hala almıyor bunu, görüyor musun?
Vasfiye, azıcık sus.
Şekerim şahsen ben cesaret edemezdim. Biz nişanlıydık. Deniz ilk sinyalleri verdi. O hafta yıldırım nikahı yaptık. Bu toplumun bazı değerleri var. Bize uymaz.
Biz evlendiydik canım. Aa, olur mu?
Resmi nikah yoksa ona evlilik denmiyor maalesef.
Ay Çiğdem Hanımcığım, gözünün yağınıyım. Çoluğa çocuğa etrafa duyurma. Torun var, torba var, damat var. Ay, kahrolurum.
Hayır şekerim, o zaman bir an önce nikah yapın yani. Yan tarafta oturuyoruz. Derli toplu bir aileyiz. Evde genç kız var. Olmaz.
Servet, bir de askerliğini de yap be. Bak vatani görev ayıptır.
Allah, nasıl iş bu iş yahu?
Ay siz ne marjinal çıktınız be.
Evrak yanlışlı efendim, evrak.
Hemen düzeltelim Şehmuz. Korkuyorum çoluk çocuk duyacak diye.
Üçümüzden başka bu işi bilen yok değil mi Servet? Bak senin çenen düşüktür ha.
Kim bilecek? Yok başka bilen.
Vasfiye Hanım ama bak sakın ha.
Söyler miyim kimseye be? Vasfiye'nin arkadaşı onun bunun nikahsız madigudesi dedirtir miyim? Servet, benim namusumu da iki paralık ettin. Yazık.
Ondan sonra ben ne bulacağım da giyeceğim demiş. O da gardıroplar hektar hektar kıyafet demiş. Ya.
Nereye ne giyilecek?
Nikaha düğüne filan herhalde.
Kim evleniyor?
Bekar birileridir nereden baksan.
Hmm.
Merhaba.
Merhaba. Nasılsınız canım?
<laughs> Siz orada birbirinizin lafını duyuyor musunuz? Şarıl şarıl şarıl.
Niye? Sizin kulağınızı rahatsız mı ediyor? Ne yapalım? Belediyeyi mi çağıralım, desibel mi ölçsün?
Yok. Ama belediye bana yetki verse hemen derim ki İstanbul Belediyesi'nin bana verdiği yetkiyle sizi ve tüm mahalle sakinlerini ağaç dikmeye davet ediyorum. <laughs> Ya.
Doğru diyorsun kardeş. Şehmuz, çok gürültülü bu şelale hakikaten ya. Şaldırı şaldırı. Ay böbreklerim full kapasite çalışıyor. İdrar yollarım sanırsın 5 şerit yol. Kaldırsak mı bunu buradan?
Aa.
Nereden çıktı anne ya?
Çiğdem Hanım beğenmiyorsa vardır bir bildiği kızım.
Ay Servet, altına bez bağla da otur. Şer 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 şer. Bu ne yaygara be?
Ha, değil mi?
Niagara Şelalesi'nin ismi de zaten böyle çıkmış biliyor musun? Ne yaygara ne yaygara. Niagara.
Ha.
Kız sen böyle her şeye inanırsan tabii önüne gelen seni kapatması yapar.
Şehmuz bugün işlemleri yapacak.
Yapmaz bence. Şehmuz Bey zamanında öyle böyle seni gençken almış, iki çocuk yapmış. E tabii yeni modelini ister bundan sonra da haklı.
Ne münasebet. Nikah yapacak bana.
Seni bu yaşta kim alır artık Servet? Sokağa atacak seni. Resmi nikah desen yok. Oh ne güzel. Mallar da kendine kalır. Hoppala bayram.
E ben ne yapacağım o zaman?
Sen bir askere git gel de iş bakarız sana.
Vasfiye, dün orada niye toruna bekarlar nikahlanacak falan diye abuk subuk söylüyorsun?
Ay öyle böyle panikledim Servet. Ne diyeydim çocuğa? Anneannen Servet evliliğe karşı mı diyeydim?
Hayda.
Anneannen Servet kapatmalık müessesesinin öncüsü mü diyeydim?
Bak şimdi.
Anneannen Servet mı oldu diyeydim?
Şşt, sus. Ay çok ayıp.
Oldun demiyorum Servet. Öyle mi diyeydim diyorum.
Oh.
Sen o dediğim olabilir misin be? Kim para verecek sana?
Ay sarma getirdim. Ay boğazımdan geçmedi.
Hadi Servet Hanımcığım, bugünkü üçüncü yemek bu. Bizim böyle bir mide kapasitemiz yok.
Aa olsun. Ay can boğazdan gelir. <laughs> Hadi beyefendi nasıllar inşallah?
İyiler. Sizin boyfriend nasıl?
Aa, ay yok yok yok. Ay, biz onu yarın falan halledeceğiz inşallah.
Heh, İnşallah. Hayır, biz gördüğünüz gibi kurallı, kaideli bir aileyiz. Böyle geniş, rahat hayat tarzı bize ters.
Şehmuz. Yarın bitiyor değil mi o iş?
Hangi iş?
O iş işte. Hayırlı iş olan.
Halledeceğiz. Gittim bir iki evrak vermek yetecekmiş. Onlar da yolda.
Yarı yolda bırakmak falan olmasın da. Yeni modelini alır o diyor Vasfiye.
Ama ne yeni modeli ya?
Araba mı alınıyor?
Eskisi iyi eskisi. Eski model yakışır sana bu yaştan sonra.
Antika iyidir.
Hah, ay çok iyi dedin.
Anneanne dün nikah muhabbet filan oldu.
Biz gelmeyiz şimdiden söyleyelim.
Düğün bize ters.
Ben oynayamıyorum.
Düğün yok. Bir nikah, bir imza yeter.
Canım o da illa lazımsa.
Lazım efendim, lazım tabii. Aa, ne demekmiş o?
Kim hamile?
Aa, kimse. Siz karışmayın. Namus meselesi.
Yahu Servet saçma sapan konuşma.
Kız düğün iste, bilezik iste, beşi bir yerde iste.
Ay Vasfiye.
Emekliliğiyle evi var mıymış?
Ne bu ya? Aa, evlilik programı gibi.
Çocukları seni sevecek mi? Onay veriyorlar mı?
Vasfiye onlar benim çocuklarım.
Belli olmaz. Bak evli değil misiniz? Belki çocuklar da başkasındandır. O mavi gözlü çişli oğlan zaten sana hiç benzemiyor be.
Allah Allah. Ay kim doğurdu onu acaba?
Hayır sen zaten erkeksin. Nasıl doğuracaksın?
Ay pek de benziyorum ya erkeğe.
E kadına da pek benzemiyorsun Servet.
Aman. Ay bu yaştan sonra daha ne olacak?
Hayır senle aynı yaşta misal Ajda. Sen kadınsan o ne? O kadınsa sen nesin?
İstediğin sorudan başlayabilirsin.
Ajdayla mı aşık atacağım yani?
O Şehmuz Bey'in rekabet anlayışına bakar. Rakiplerini bilmiyoruz Servet.
Germe beni Vasfiye. Evrakları bekliyoruz. Yarın öbür gün hallolacakmış dedi.
Sen gene de peşin peşin bilezikle beşi bir yerde ne iste de. Baktın seni sokağa attı, bozdurur bozdurur harcarsın. Bu da bir şey Servet. Ay yazık be.
O bilezikten beşi bir yerde nereden çıktı Servet?
Sen beni almayacaksın. Vallahi oyalayıp bırakacaksın.
40 yıldır oyalıyor Servet. Sen de ne oyalandın be? Tanıdığım en uzun vadeli kapatmasın. Ay gidesi arayalım da bu rekoru kaydetsinler. <laughs>
Vasfiye Hanım yavaş, torun evde. Aileye rezil olacağız.
Şehmuz, ben düğün isterim.
Hoppala.
Ay düğün olsun ben de oynarım. Ama buna bir şey takmam. Ne takacağım bu yaştan sonra? Serum mu takacağım?
Düğün falan yok. Ama nüfusa gidip formalite için iki imza atacağız. Lazımmış.
İyi iyi tamam, imzalı olsun. Bak oyalama beni. Vallahi keserim seni Şehmuz.
Ben de gelirim.
Gelmeyin efendim, kesecekmiş şahit yazarlar.
Şahit yazacaklar diye geliyorum zaten. İmza atarken ben şahit olacağım. Bunun aklı yarım yazık.
Ha ben onu kandıracağım diye korkuyorsun yani.
Korkuyorum tabii. Sen almazsan bu benim başıma kalacak. Ne yapacak? Ay yemesine içmesine can dayanmaz. Ambar faresi gibi. Ocağıma incir ağacı diken ne çektim ben?
Aa, bozulacağım ama.
Kız latife ediyorum heyecanınız geçsin diye.
Ne hele canı?
Gerdek heyecanı. Ay siz resmi evliyken bu kadar eğlenmiyordum. Kız demek dedikleri doğru. Evlilik hakikaten çok sıkıcıymış.
Eğer yandaki kadın attıysa vallahi ben de onları evden atarım.
Rüzgardan uçmuştur belki.
Ne diyorsun yahu?
Boş ver de. Bizim iş oluyor mu bugün?
Evet, arayacaklar, saat verecekler, gidip imza atacak.
Resmi nikahlı olacağız değil mi?
Yahu evet, kayıtlar o tarihte nikah yapılmış olarak denişecek.
Afiyet olsun. Aa, şelale nerede?
Parça parça sokakta.
Atmışlar mı aşağı? Aa! Çiğdem Hanım, yakında bizi de atacaksınız aşağıya ya. Bu ne be?
Ne?
Şelaleyi terastan atmışlar. Artık kim attıysa.
Ay elleri dert görmesin. De ben atmadım.
Kim attı acaba?
Ay ne bileyim ben sabaha kadar kütük gibi uyumuşum. Öf!
Ama yani kendisi de atlamadı herhalde aşağıya.
Kim konuştu? Ha?
Ben attım şelaleyi ben.
Orçun!
Ne yaptın ya?
Çamaşır suyu koleksiyonumu koyuyordum. Yer kalmadı, attım gitti.
Anne.
Çiğdem Hanım'a çok şey yapıyorsunuz. Ayıp. Komşu kırmaya değer mi? Zaten beğenmiyordu kendisi. Oh, iyi oldu. Çiğdem Hanım ne derse o. Bitti konu. Afiyet olsun.
Telefonu çok çaldı dede.
Ha, tamam ben arayayım onları.
Ara şey.
Yo ben konuştum. İkide bekliyorlar. Size 40 yıl sonra resmi nikah kıyacaklarmış.
Ama siz çok marjinal çıktınız.
İçim ürperdi birden.
Hoş geldiniz Korhan Bey. Buyurun çaya.
Yok, sağ olun.
Gel evladım gel gel.
Israr etmeyelim odasına çekilecekse.
Torunun isimlerini attık torbaya. Gel sen çek ciğerim.
Yok, aile büyükleri varken.
Ay çekseydi uğurlu el cehiziyle.
Ne uğru be. Bir tekinsizlik var bu çocukta. Ay! Sakallı bebek gibi.
İsim babası olunca mecbur altın takıcın ya, ondan böyle uğraşıyoruz işte.
Altınla olaydı o. Oo! Külçesiyle getiren var.
Tamam babacığım, ben çekiyorum.
Ay çocuk çekeydi.
Ya yok zaten torba İzmir işi.
Aa! Yo!
İzmir işi. Hileli yani. Körle yatan şaşı kalkar derler. Doğruymuş Gülistan. Nerelisin kocam köylü?
İzmir işi ne ki?
Torbanın içinde gizli cep var. İstediğini oradan çekiyorsun.
Ay nasıl da anladı uzaktan. Ay maşallah.
Defne.
Anne olarak hakkım yok mu ya?
Ben de anne dörtte biriyim, o ne olacak?
Defne işte, Defne bitti.
İyi, o zaman altın külçemi geri ver. Nerede mücevher kutusu?
Evet, nerede?
Ha?
Teyzemin altını.
Hepsi kasada.
İsim babası altın verir dendi ya. Teyzem peşin ödeme yapmış.
Aferin. Adı Vasfiye.
Hayır efendim, başka torbayla tekrar kura çekilecek. Kısmet.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Kaderde ne varsa o.
İsmim ölümsüzleşti. Bir o eksikti, bir o da oldu.
Vasfiye Defne ama. İki isim dedik yani.
Ey, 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 ey. Kim takar Defne'yi burada anlı şanlı Vasfiye dururken? İtele, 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 itele. Ay, adımız benzedi. İnşallah huyu suyu uğru da benzer. Hay! Sanırsın Gülistan'ın değil Rosemary'nin bebeği.
Rozmari kim ya?
Benim ahbaplarımın gelini tanımazsın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.